Bir kere pogosuz oynatsanıza bana. Bir kere pogosuz oynatın bana. Bir kere pogosuz oynayayım sonra değiştireyim oyunu hadi. Daha pogo yazma şeyi çıkmadı, adam pogo yazıyor. Burun spreyi Prime ile abone olduğun için teşekkürler abi, hoş geldin. Kutay Göker abone olduğun için teşekkürler. <clears throat> Eee Circle Help Us A Lot üç T L gönderip selamlar, açarsan izleriz sağ ol. Link gelmedi abi bana. Şeza üç T L gönderip oylamayı boş ver, yeni kan lazım bize, dene bir şeyler. Okey. Liderli temiz üç T L gönderip abi üç beş izlenip hiçbir yayıncıyla alakası olmayıp yayın açan insanlara tavsiyen var mı? Nasıl sizler gibi olabilir? Sıfırdan sence mümkün müdür? Bu arada tekrar iyi yayınlar. Söyleyeceğim abi. Ee, Payboz elli dokuz ikinci ayını kutluyor. GameX'e geliyordun değil mi demiş. Ee, geleceğim. Cumartesi günü kesin geleceğim. Diğer günlerde gelecek olursam haber veririm. Ee, ne tavsiye veririm abi sana biliyor musun? Yayınını sen düzgün şekilde yapmaya devam et. Biri seni hostlarsa... Bu ne? Ha, sub geldiği için bana şey verdi. Payboz. Payboz bak, komutlara bakar mısın? Bak. Atak yazabilirsin. Shield yazabilirsin. Collect yazabilirsin. Lift yazabilirsin. Ama detonate yazma. Kendini patlatıyorsun. Bir daha kullanamıyorsun. Ee, bence atak yaz abi. Atak yapsın bu da. Birlikte saldıralım. Yani o Hammer mı? Okey. O yayıncı olmak isteyen arkadaş dene abi, yapmaya aktif olarak her gün aynı saatte yapmaya çalış. Bir gün host falan gelir. Onları tutmaya çalışırsın. Oluyor yani öyle. Ben gördüm hiçbir yayıncıyla alakası olmadan host alıp izlenmesi artan insanlar.
Chat double yazıyoruz, double.
Abi lütfen bak, bu sefer pogo vermeyin dedim.
Pogo verenleri permalar mıyız?
Aynen direkt. Bu defa double.
Bak ilerleyelim biraz. İleriki bölümleri görelim ya.
Peyboz teşekkürler abi. Oley be, pogo değil. Oğuz. Oğuz sen de shield yap abi. Oğuz ikinci ayın kutlu olsun. Twitch'in en iyi kanalına siz de Ünlem Prime yazarak abone olabilirsiniz demiş. Oğuz teşekkürler. Oğuz sen de shield versene bana. Teşekkürler abi. Harika. Vallahi ordu gibi geziyoruz ya. Oğuz ve Peyboz kardeşimle ordu gibiyiz. Hiçbir şey olmaz bize. Ee, Mustafa Elçi. Rum kaptanısın abi. Senden de kalp falan bekliyorum. Lütfen bomba falan gönderme. Tamam, hızlı atak geldi. Güzel. Hammer da lazımdı. Her şey şu an güzel gidiyor abi. Tamam, bu da güzel. Ee, S T R verin abi, S T R. Ee, köprü alabilir miyim abi? Köprü alabilir miyim? Niye zıplayamıyorum ya? Yok, yetişmiyor. Oley be, S T R de geldi. Lazer de geldi. Odalar daha büyük, okey. Ee, abi Lightning verin, Thor olalım abi. Thor gibi dövelim abi. Verin elektriği bana, Thor cosplay yapalım.
Bu ne? Cheating ne?
Cam bakımı ne?
Aa hayır, cheating olmaz. C- şeyimi alıyor, barımı siliyor. Slot slot kır şunu.
Ama onlar isim vermiyor herhalde. Üzerine çizmiş ya.
Kendi kırdı.
Kırdım aldım ben ya.
O zaman olur.
Tamam. Toruz abi.
Aynen ya, bu defa oyun bitecek.
Abi süper bu. Harika olduk lan. Anın ha şey o can resetliyordu. Ordu gibiyiz. Ee, oyun yardım için geldim. Prime, Prime ile abone olduğun için teşekkürler abi. Circle Help Us A Lot üç T L gönderip yeniden selamlar. Link şimdi gelecek galiba demiş. Oyundan sonra bakalım abi. M P Zero on T L gönderip abi dilenci değilim bir double ver. Harbiden dilenci değilim double için teşekkür ederim abi. Şimdi şey lazım. Bir dakika. Neden yeni gelen sub bana şey vermiyor? Sadece bir dakika. Include resubs tamam. Tam bu da tikli.
Ara odada geliyor.
Yeni gelen sub'tan yeni kalkan malkan gelmedi. Resub'lardan geldi de.
Her odada bir kere verebiliyor diyor da. Hiç gelmedi mi?
Fight'ta gelmiyor benim.
Abi bir S T R alırım ya yine. Bu ne? Uçan uçan düşmanları arttırdınız. İki tane kart kalp geldi bana. Teşekkürler. Yerler şey kaygan. Ayıp denilen bir şey var da hepsi kötü oradakilerin ya. Abi kaygan yer şu an çok kötü. Allah'tan shield ve atak var. Oğuz'la Peyboz koruyor beni abi. Pey Peyboz yok ediyor, yok ediyor.
Nereye kadar böyle gideceksin ya? Biraz nerf yemen lazım.
Nerf mi yemem lazım? Hayır hayır.
Son dört oda.
Son dört oda değil. Nereden çıktı o?
Kar üstte yazıyor ya.
O şey ba- başkanlık.
Yok, o verebileceği buff.
O şey Rum kaptanın son dört odası.
Ha başkanlık için.
Oyun bitmiyor daha. Oyunun çok var.
Ha okey.
O son hız geldi, okey. Kapt kaptanlık bittiği zaman başka şeye geçiyor. Başka bire. Abi bunu e, lütfen düşman yapmayalım. Bak yere okeyim. Ben de inviz olabilirim ama düşman yapmayalım. Direkt biter oyun.
Bu hero gelirse son buff'ın.
Ne?
Sen görünmez olursan daha buff gelmez.
Ne buff'ı gelmez?
Bunda da Hero'da da görünmez olursan sonra troller başlar diyor yani.
Invisible Hero. Tamam. Ben gör- görünmüyorum abi. Ama etrafımda etrafımda Oğuz'da Peyboz var abi.
Başlıyoruz.
Tamam. Oradan kendimi anlayabilirim nerede olduğumu. Öldüm. Güzel. Bu ne? Okey. Ah, görünmezlik bitti. Kalp lazım. Mustafa. Mustafa kalp. Mustafa kaybediyorum oyunu. Mustafa kalp lazım. Teşekkürler Mustafa. Bir tane daha mı geliyor? Aldım mı onu ben? Ha, yukarıda daha geliyor. Eyvallah Mustafa. <clears throat> Ee, Memo Keron. Abone olduğun için teşekkürler abi. Memo Keron. Hoş geldin.
Özlem yaptı.
Aa,
<laughs>
Sigara yaktı ya.
Baya ilerlemiştim. Boss.
<laughs>
Boss geldi, dur. Ne oluyor lan? Amına korum, bu ne? Siktir git. Kalp gönderin, bir şey yapın.
Oho.
Öl artık.
Hayda.
Yeter abi. Teşekkür ederim. Biraz da olsa umut verip beni boss'a kadar getirdiğiniz için. Teşekkürler abi.